Zalım Bey merhaba.
Merhaba kardeş.
Sen ne yapıyorsun şu an? Bu ne?
Kapı kilidi.
Kapının kilidi. Zalım Bey.
Evet, çalışıyor.
Yaptın mı? Yarım saattir uğraşıyorum.
Biraz daha işlemi var.
Neyi var mesela?
Ufak tefek ayar.
Dur öbür taraf.
Ayarcı.
Bu arada zalim tipomuz. Birazdan yıkanacak. Kirlerine çok şey yapmayın. Benim düldül de burada. Orada da ehliyet almaya çalışanlar var işte. Param var diyorsun. Dört ayaklı eşek geliyor, ona bile ehliyet veriyorlar. O yüzden ben bu videoyu çekerken şu motorun satın alım videosu da yayında olacak. Bugün günlerden pazar. Farını bu arada motorun söktüm. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Mavi far vardı. Şimdi akşam far takacağım. Öbürünü. Sabitlesin diye mi ekstra vida atıyorsun yoksa vida yeri var mıydı orada? Ben duyuyorum da videodakiler seni duymuyor. Oğlum niye uyuyarak konuşuyorsun? Tam oruçlusun anladık da. Bak ben acıkınca strese giriyorum diye tutmuyorum mesela. Mantıklı olan.
Ben tutuyorum da zor.
Şimdi yapıştırıcı kullanıyor. Zalim iyice tutsun diye. Bir daha sökmek istediğinde ne yapacağım?
Bir daha sökmek istediğinde komple kıracağım.
<laughs> Komple kıracağım. <laughs>
Zaten bunu kırarak çıkarttım oğlum. Ondan zaten yapıştırıyor sağını solunu.
Şöyle geçeyim bir yandan. Ha. Hala benim... Ha, sana bez. Benim verdiğim hoparlörleri takıyorsun hala. Ha.
Paramız yok.
Paramız yok. Kredi kartı patlamış. Ödemiş. Sonra kartı açmayınca sinirlenip iptal ettirmiş. Bu arada bana da sponsor olmak isteyenler, benim daha hala sigortam yok ya. <laughs> Bir el atın bize. <laughs> Bir 10 lira bir göndersinler. Borcu borcu bitirelim.
Sana gelecek ama.
Gerçi benim borç 10 liraya değil 70 liraya bitiyor da. Tabii 70 liraya bitiyor. Neyi yapıyor diyorsanız da bak şurada kapı burada. Kapının kilidi bozulmuş. Görüldüğü üzere komple kapıyı sökmüş. Kapının şeyi nerede lan? Ha burada. Açalım. Ha o da burada. Şurada da benim montum var. He onu takmayı unuttum.
İçinde miydi dışında mıydı?
Hayda.
Bir videomuzu bir izleyelim.
Videomuzu izleyelim. <laughs> Araba yürüyen sanayi. Şu tüplerden biri dolu mu ya?
İkisi de doğru oğlum.
İkisi de dolu. Şey ne yaptı? Furkan filan arabayı satıyormuş. Hala ilanda. Burhan da koymuş geçen.
Oğlum bir şey
Parça arttırıyorsan ustasındır. <laughs> Usta dedim parça arttırır. <laughs> Ne eksik yapmışsın?
eksik değilmiş, tammış.
Kalmış da.
Hı.
Ecik.
Uğraşman gerekiyor. Sana da bir dükkan açalım. Eline 12-13 anahtar alan usta oluyor çünkü. <laughs> Aha.
Usta var.
Hayabusa. Motor bu. Aynen. Ya bunu alacaksın ya da bunun şeyi var. 1000 GSX-R 1000 var, 1000'ler var. Onları alacaksın.
Bunu alacaksın direkt öleceksin.
<laughs> Ya niye ölelim ya, Allah Allah. Olsam Mustu gibi yapalım ya da. Bir tane BMW alalım binlik. Sabah teker akşama şeker, hadi bakayım. Bir de millet savunuyor ya. Bir kere yaptı da ilk defa. Bu işin ilki sonu yok yani. Bir kere diye bir şey yok. Bizim de borçlarımız var. Ben de kuryelik yapıyorum ama şeker taşımıyorum.
Değil mi?
Tak hadi tak hadi yıkamaya gidelim tak.
Yan sanayisi 1100 lira.
1100 lira yan sanayi.
Tamam.
Bu kadar vidayı peki nereden arttırdın?
Onları takacağız oğlum.
He, iyi usta vida arttırılmış diyorlar ya. <laughs> Yolda giderken dökülüyor. <laughs> Buyurun Zalim Bey. İzlerken kalbimi vurur musun? Ankara gücü. Bu Çorum'a giderken bu benim gözümü alıyordu. Bak getirdin şimdi arkaya koydum. <laughs> Evet Zalim. Bu arada ne zaman gidiyoruz bir daha öyle yerlere? Paramız olur ya Zalim. Bayramdan sonra ben başlarım. Sen de çalışıyorsun. Ufak bir şeyler koyar koyar gideriz. Ne olacak? Aylık 20 lira 25-30 lira fatura kessem. Yeter. 5,5 krediye gidecek. 7.000 lira Boran'a vereceğim. Geri kalan da artık benzindi, KDV'ydi <laughs> derken gene para kalmıyor. <laughs> Elde var sıfır. Ben bu ay zaten kredi kartını komple patlattım. Ekstra hesapları komple patlattım. Üstüne kredi çektim. Ben girdim ya. Bana 100 bin liranın üstünde para lazım.
Şimdilik.
Ne yaptın zalim?
O da güzel bir şey yani şimdilik.
Sonuç? Sadece...
Sonuç dışarıdan açılıyor.
Heh. İçeriden <laughs> açılmıyor mu?
İçeriden açılmıyor.
Kilit?
Ne kilit?
Olmuyor mu? Ama kilitleyemiyorsun da.
Kilitli.
Sadece açılıyor. Lan arabanın neresine değsem üstüm başım hep toz oluyor ya. O ne lan? Aa para. <laughs> Oh benim benzin parası çıktı temiz. <laughs> Kaç para var lan? 10, 20, 30, 40, 45. 40 yapar. Temiz para. Vallahi Allah bereket versin, 45 liranı çöktüm. Yıkamaya vereceğim değil mi şimdi? Dur. Burada dursun. Geri koyalım parayı da sonra. Heh. Bak orada duruyor kanıtlı. <laughs> Şimdi şurayı takacak. Ondan sonra plastiği takacak kapının. Gidip arabayı yıkayacağız. Benim motor gene güzel ya. Borancığım pastacılığa atmış bir kat. Ondan sonra bir daha atmamış. Böylece kalmış üstünde.
Ben bunu bir yarın 2 gün şey gösteriyor. Hava kötü gösteriyor. Ondan sonra bir yıkayayım güzelce. Asperox sıkacağım zincire. Pisliği akıtsın. Ondan sonra yağlama yapacağım. Bir de cila yaptım mı üf. Tertemiz. Şurada da hala şeye giriyorlar sınava. Bak gidiyor şimdi, bir tanesi gidiyor. Çok gözükmüyordur da. Ben oha.
Adamlar
Adam BMW 1.16 mı 1.18 mi? Dur bakayım bir.
BMW işi yapmışlar lan. He?
1.16.
Atanak.
Yani sürücü kursu arabası yapmışlar.
Biz binmeyi bulamıyoruz ama.
Ne olacak ya? Honda motorludur ya şey motorlu Renault. KDV'den falan düşmüşlerdir. Bir tane daha CBF gitti. Benimkinin üst modeli herhalde. Benim gösterge şöyle. Burada vitesler yazıyor. Burada uzun kısa far şeyi. Bu çok takılmayın, o çalışmıyor. Şamandıra bozuk. O yüzden boşa düşmüş. Depomda benzinim var yani. 13 litre falan benzin alıyor. Ya 60 bakayım, aldığımdan beri 60. Sıfırlamayı da üstüne koy, 65 kilometre gezdim. Hala aynı.
CBF mi?
2009. Aynen. <laughs> Gel hocam. <laughs>
Yağ çubuğu müsait mi?
Ha?
Yağ çubuğunu bir kontrol edebilir miyim?
Tabii.
Soğusun motor da
Senin yağ çubuğu kırık mı hocam?
He, kırmışlar ya.
Şeyi al istersen, ayaklığı al, düz dursun.
Evet.
Tam motorun videosunu çekiyordum, <laughs> denk geldim vallahi.
Vallahi mı?
<laughs> Yardımcı olayım mı? Ha, aldı.
Sen bölmeyin mesela.
Yok bir şey yaptım yok, öyle çekiyor.
Ha, yayın falan mı yapıyor?
Yok. Öyle anı biriktiriyoruz kendimize.
Ha, anladım.
2000 kaç bu? 11 mi?
14.
14. Belli, değişik zaten benim şeyler. Bunların göstergeleri de çeksem bir sıkıntı olur mu?
Evet, çek çek.
Az önce şeyin muhabbetini yapıyordum. Benim göstergeyle bunun gösterge çok farklı diye sen üstüne denk geldin.
Hı. Tabii.
Ha, benim bu bozuk. O.
Sen de vites de var ya. Bunlar da vites yok.
Otomatik mi bu?
Efendim? Yok yok, vites göstergesi yok.
Ha. Şöyle.
Bu güzelmiş ya. Nereden aldın bunu? Telefon kadar güzelmiş senin.
Trendyol'dan aldım. 80 lira ekstra 30 lira da şey kargosu var işte.
Kargon var.
Ha. Lastik. Şu an dur göstereyim. Neyse, demin gelen motorcu arkadaş gitti. Kendi yağına baktı. Yağ çubuğumu aldı benim. Geri yerine taktı tabi. Benimki şu an o. Baktı gitti. İki muhabbet ettik. Şimdi Zalim Bey'e dönersek de Zalim da kapıyı takmış.
Zalım. Artık sadece dışarıdan açılıyor. Sağ taraftakini sola tak saydın keşke. Şeyi. Kilidi. Aynı değil mi iki kilitte? Sağdakini sola takacaktın. Kendi kapın çalışacaktı bir süre. Oradaki şey yapmasa da olur zaten. Dayıya bak, scooter'la geliyor. Dayım 50'lik devam et. Tabii canım 50'lik scooter'a binenler hani kendini şeye binen 100 beygir üstü arabaya binince kendini böyle uçak kullanıyormuş gibi sananlar var ya. Ona buna herkese kafa. Altında 30'dan giden 50'lik. Hadi 50 ile gitsin yani ne kadar hızlı olabilir. Ben dalga geçiyorum yorumlarda biliyor musun? R25 yetişemiyor ya bunlara diyorum. <laughs> Onu da çok abartıyorlar biliyorsun değil mi? O normalde 250 cc bir motor değil, 300 cc. Yurt dışına baktığın zaman R25 yok, R3 var direkt. Ama bizim ülkeye işte girmesi için 25 250 olarak gösteriyorlar. O yüzden bir tık seri. Ha geliyor, ne o? SR mı? Yok. R25 ha aynen. Bak R25 dedim, R25 geldi. Sanırsın şey geliyor böyle. Binlik motor geliyor. Bir de egzoz takmışlar. 200 yapıyorum diyor. GPS'te bir bakıyorsun 180 zorluyor. Ben motorumdan memnunum ya. Bunu değiştirirsem param olur da ileride. Bunu kenara koyacağım. Bir tane daha motor alacağım. Alacağım motor da Hyosung olacak. 250'lik Hyosung'lar. Ona bir motorunu bir yaptırdım mı devam. Suzuki klasmanında devam ediyor. Zaten onu Suzuki satın aldı da. 600'lüğü var bir de onun. Keşke ülkeye gelse. Kapıyı tak da gidelim şu arabayı yıkayak ya. O benim çektiğim şey var ya, lastik videosu, hatırlıyor musun? <laughs> Hala duruyor, yapmadım onu. <laughs>
Hangi lastik ya?
Ya şeyin lastiklerini değişiyorduk ya Peugeot'ların. Binanın garajında.
He.
Hatırladın he? O hala duruyor. Eriniyorum onu yapmaya ya. Neyse kapıyı taktı. Biz yıkamada görüşürüz.
Cobra.